Maşediga. Maşediga. Maşediga.
Olsa videolarınıza çok baktım sizin. Hep hastalar ben. Yani ben yaşıyorum. Yani aynı beni anlatıyor.
Sizin Selamın ayıpnamesinden doğan ile sana emrediyorum ifrit, neden o kadının bedenindesin?
Gözünü kapatacaksın, şeyhini düşüneceksin.
Gözünüzü kapatacaksınız, şeyhini düşüneceksin.
Akşam namazından sonra.
Allah.
O kadın benim esirim. Esirim yapamayacağım. Aa! Acıyor. Bir geliyor o kulağıma doluyor. Sanki şu elimi sokup kulağıma böyle kaşıyasım geliyor beynimi.
Tamam.
Aa!
Başka var mı?
Aa! Aa! Ben o muskayı çıkarttım. O muska neyim? Deriye yazılmış, deriye.
Şimdi kulağına okudu laneti değil mi? He? Okumadı mı? Vel cinni şeytani ma şediga.
Ben niye öyle o şey... Ya sen ne diyorsun ya? Ne?
Ne? Ne?
<laughs> Ne oldu bana ya? Benim kendime gelmem lazım. Hiç çıkaramayacaksın beni.
Vel cinni şeytani ma şediga.
Buradan çıkaramayacaksın. Çıkaramayacaksın. Boşuna çabalama.
Neden oradasın? Allah'ın ecma'ulun cemil vel cinni şeytani ma.
<laughs> Çıkaramayacaksın.
Başlatayım mı tövbeyi?
Yapamayacaksın, yapamayacaksın, yapamayacaksın.
Tövbeye başlatayım mı?
Yapamayacaksın.
Kadına tövbeye başlatayım mı?
Yapamayacaksın.